Tüp, tüpçü Fikret motoru anasını. Burası Bandırma Edincik. Tabii T R K X kullana kullana bunlar bisiklet gibi geliyor da. Ya Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım. Ya ne yapacağız? Ama çalışmıyor lan, bir şeyler var. Ne? Evet. Vurdurdum, vurdu, vurdu, vurdu. Vurmadı. Niye böyle yaptın sen? Evet arkadaşlar, şimdi Bandırma'ya geldim. Oğlum bu iki teker var ya. Her tarafta şey yapıyor. Bağımlılık yapıyor. Şimdi evin önünde böyle bir motoru vardı. Ulan bineyim, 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 bineyim dedim. Neyse. Anahtarını rica ettim. Değişik bir motor. Şimdi sürelim biraz. Çok güzel lan. Eski model bir şey. Oley! Burası Bandırma Edincik. Tüp, tüpçü Fikret motoru anasını. Ama kask yok, bir şey yok. Oh Allah! Aha istop etti lan. Yo hala var ya, enteresan bir motor. Şeyini bir göster görseniz. Benzinim bitti lan yoksa. Heh, şu anda boşta. Ulan var ya.
Tabii T R K X kullana kullana bunlar bisiklet gibi geliyor da. Hadi çalış yavrum. Oğlum nasıl bir şey var lan? Benzin mi yok lan yoksa bunda? Oho. Vallahi var ya. Direkt yolda kaldık anasını satayım. Vurdurabilir miyim acaba bunu? Bu motorun niye durduğunu bilen varsa muhtemelen benzin, benzini bitti ya. Aha. Şuraya da içten bir aparat koydum. Tişörtüme sıkıştırdım. Oh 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 oh. Etime sıkıştı lan. Kıllarımı çekti anasını satayım aparat. Bu aparatı, aparat da normalde bir aparat değil. Ben şöyle uyduruktan sıkıştırma şeyi vardı, onu yaptım. Hadi çalış. Oğlum niye çalışmıyorsun lan? Parmak izi kilidin falan mı var yoksa? Evet. Abicim vurdurmayı deneyeceğim. Herhalde vurursun. Oğlum bu... Kaldım lan, yolda kaldım anasını. Ya var ya, yemin ediyorum her tarafımızdan cenabetlik akıyor ya. Oğlum şimdi senin neyin var lan? Cikle, burada bir cikle gibi bir şey var herhalde. Evet, şunu şöyle kaldırayım biraz. Şunu da şöyle yapayım.
on diyor. Tamam. Evet, motorun neyi olduğuna dair bir fikri olan varsa. Muhtemelen benzini yok ya. Benzinsiz motor aldık anasını. Bakalım, vurdurmaya çalışalım. Abla yardım etsene ya. Var ya. Yok abi çalışmıyor lan. Ö- öbür motoru ben kaçırayım ya. Ne oldu lan buna? Ulan ben ben yola çıkacağım var ya, trafik oluşmaya başladı. Evet. Evet, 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 evet. Hadi beyaz. Allah Allah Allah. Allah'tan fazla uzaklaşmamışız. Evet. Hadi. Seni vurdurarak çalıştırabilir miyim acaba? Vurur musun acaba? Ben anlamadım ki. Belki de vur, vurabilirsin yani. Evet. Hadi biraz daha hızlan. İkinci vitesi takayım. Ulan bunu açmamışız ki. Evet. Oğlum bozuk motor vermişler lan bana. <laughs> Scooter gibi tek ayakla kullanıyorum. Evet. Yok abi vurduramadık ya. Benzin yok herhalde bunun. <laughs> Scooter gibi. <laughs> Scooter gibi tek ayakla kullanıyorum. <laughs> Millet, millet de bakıyor bu manyak ne yapıyor diye. Yok oğlum bunda bir şey var lan. Evet. Şu anki halim.
Oğlum var bunda bir şey lan. Ya ben yine scooter gibi devam edeyim. <laughs> Senin kanun iki. Ha? Ulan şeye geldim anca çalıştı ha. Evet. Ne nazlı motosiklet misin lan sen? Bacak antrenmanı yaptırdın bize anasını satayım ya. Vitesin de belli olmuyor lan senin. Abi. Oğlum koskoca. Oley. Abi izin verir misin? Gidelim. Ama selesi rahat lan. Evet. Birinci vitestesin değil mi lan sen? Lan kamera motordan pahalı anasını satayım ya. Bakın seyircilerim, sizin için nelere katlanıyorum. Şu ay aynam da yamuk lan. Anasını satayım. Aynaya bir el, el atıyorsun ne oluyor? Şu aynaları şurada düzelteyim ya. Ayna önemli. Oğlum aha aha. Ya abi ne oldu ya yine sana ya? Ağzıma sıçtın lan benim. Ya bu <laughs> oğlum sana, sana ne oluyor lan debriyaja basınca istop ediyor? Ha bakayım mı? Yok. Hala vitestesin. Bakayım mı? Hala vitestesin. Bakayım. Heh. Lan olamaz ya. Ya olamaz oğlum. Ben bunun başıma geleceğini tahmin etmiştim ya.
Oğlum var ya, yemin ediyorum. İşte motor böyle ya. İşkence çektirse de. Ah, yine scooter moduyla gideceğiz anasını satayım. Tek ayak. Yalnız burası yokuş yukarı. Lan oğlum hadi lan çalış lan. Çalış lütfen çalış ya. Ya yapma ya. Abicim ne, neden, neden istop ettin lan sen? He, neden istop ettin? Hay ağzına sıçayım ya. Allah'tan daha uzak bir yere gitmedim ya. Burası da uzak da. Yemin ediyorum var ya. Of. Lan çalış hadi. Hadi çalış. Vallahi bu sefer eve götüreceğim seni ya. Ne var lan bunda? G P S takip sistemi var yoksa? Şey. Adamlar üşenmemişler. Bu motora şey mi koymuşlar ya yoksa? Anasını satayım, ayaklığı bile nasıl la? Vallahi var ya. Adamlar üşenmemişler. Bu motora şey koymuşlar. Aa, sinyalim açık kalmış. Şöyle yapayım. Tamam. Abi. Adamlar üşenmemişler. Bu motora ne diyorlar o? Kilit mi diyorlar? Kilitten koymuşlar. Ama çalışmıyor lan, bir şeyler var. Kafasını estikçe çalışıyor. Artı bak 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 bak. Bak şeye basıyorum buradan de kilometre gidiyor lan. Ya Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım. Lan ne yapacağız? Kanuni. Yavuz Sultan Selim mi çağırsam ne yapsam? Bak söz bu sefer senin sahibinin evinin önüne. Ananı. Bunda bir ipnelik var ya. Şimdi bak bu vites boş gibi ama sanırım tam boşta değil. Bak şu anda boşta. Ya ne oldu yine sana ananı avradını ya. Ya vallahi var ya. Abi değişik motorları. Kaldık böyle.
Ah. Hadi yavrum. Hadi. Hadi oğlum çalış lan. Çalış lan çalış. Vurdurmaya da vurmuyorsun. Kendi kafana çalışıyorsun yani. Ya ne biçim bir motorsun lan sen? Canı isterse çalışıyor, canı istemezse çalışmıyor. Olamaz böyle bir motor ya. Evet, yokuş aşağı gideceğiz şimdi. Evet, vurdurma teknikleri deneyeceğim. Mezarlığın yanına geçiyorum. Şimdi birinci vitese takıp birinci viteste mi vurdursak? Ne vurması lan? Direkt fren yapıyor amına. Şöyle giderken sanki az önce öyle çalışmıştı ya. İkinci vitese alıyorum. Alamıyorum çünkü ayağım ye. Evet. Vurdurdum. Vurdu. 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 Vurmadı. Niye böyle yaptın sen? Vurur gibi oldu ama vurmadı. Yine scooter moduyla gidiyoruz. Ah. Biraz hızını al bakayım. Beni merak edecekler şimdi. Vallahi var ya. Hani Şener Şen'in misali şey kaçırdı diyorlar ya. Neydi Hababam sınıfında? Hocayı kaçırdılar. Şu anda boşta gidiyoruz abi. Vurmaya da vurur gibi yapıyor da vurmuyor anasını satayım ya. Ama motorun her şeyi eğlenceli oluyor ya. Bak şimdi. Burada bir vurdurmayı deneyeyim ben. Şöyle birinci vitese aldım. Bunların birinci vitese fren yapıyor lan motor. Uuu. Evet. Burada bir sıkıntı.
Debriyajı bırakıyorum, arka fren direkt sanki fren yapıyor anasını. Ee, bu kadar su niye burada boşuna akıyor? Yine scooter modu. Oğlum aynı yerde çalışırsam var ya vallahi ana avrat küfür edeceğim bu sefer sana. Buradan niye bu kadar su boşa akıyor ya? Tertemiz su anasını satayım ya. Ah. Ah. Şu anda halimi görseniz vallahi var ya, yemin ediyorum. Ah. Herhalde bir üç yüz beş yüz kalori yakmışımdır anasını satayım. Yardım eder misin bana? Kuçu kuçu. Hadi burada tekrar bineyim. Az önce burada çalışmıştı. Yine burada çalışırsa eben. Sanki çalışıyor gibi bir şey ha. Evet, köyün dışından köye kadar şey de açılmıyor lan. Eh. Evet arkadaşlar. Böyle kanuniyle köy yollarında mahsur kaldık. Ah İstanbul'a. Hadi görüşürüz yavrularım. Bayramınız da mübarek olsun bu arada. Burada internet fazla çekmediği için yükleme yapamıyorum. Eve gidince yükleme yaparım muhtemelen. Hadi görüşürüz.